Fuhuş operasyonuyla alınmış gibiyiz hep.
Evet, niye böyleler? Niye utanıyor ki insanlar? Bence çok güzel sosyalleşiyorsunuz bu arada.
Yani evet. Güzel geçiyor yani. Sohbet, muhabbet.
Erkekler neden burada? Ben onu çok merak ediyorum.
Hanımcılık kazandı diyelim.
Peki bir kız için değer mi diye soruyoruz.
Herhangi bir kız için değmez ama benim sevgilim için değer.
Bir kız için, başka bir kız için değer diyorsun.
Sevgilim için değer.
Sabah kalktın alamadın, o zaman ne olacak?
O zaman herhalde ayrılırız. Ay şaka yapıyorum tabii ki de. Yok. Bir şey olmaz.
Kaçıncı sıradasın? Bir fikrin var mı?
Herhalde 300'lerdeyiz.
280 diyorlar.
280 diyorlar. Hiç gerginlik çıktı mı peki?
280. Ya şurada bir bıçaklı bir olay oldu.
Ciddi misin?
Onun dışında sıraya almak verme kavgası çıktı sürekli. Başka bir şey yok ya. Takılıyoruz.
Peki barınma, lavabo, yiyecek, içecek bunları nasıl karşılıyorsunuz?
Kurtlar sofrası. Herkes marketten bir şeyler aldı geldi. Ya da sıra değişimli olarak gidiyorlar. Bir yemek alıp geliyorlar paket. Tuvalette mekanlar açıkken mekanlara gittiler de bu saatten sonra ne olur bilmiyorum.
Peki şey oldu mu ya, ben durmuyorum bu sırada gidiyorum diyen oldu mu? Masadan ayrılan oldu mu?
Evet, tam arkamız oldu. Yaklaşık 3 saat önce pes ettiler. Al.
Kalan sahalar bizimdir.
Aynen öyle.
Bol şans diliyoruz. İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Merhaba, siz kuyrukta değilsiniz sanırım.
Merhaba. Ben kuyruktayım.
Kaçıncı sıradasınız?
Şuradayım, buradayım. Valla 260. falan oluyoruz herhalde. Bayağı 270.
Saat kaçtan beri buradayız?
Ben 7'den beri buradayım.
Kuyrukta nereden baksan %60 erkek, %40 kadın var.
Hı hı. Bence çoğu erkeğin yarısı ya sevgilisi için alıyor, yarısı da satmak için alıyor.
Neden bu kadar çok erkek var?
Açıkçası ben de satacağım.
Cidden mi?
Ya da anneme vereceğim. Aynen, ben onları makyaj malzemesini kullanmam açıkçası. Dolaba koyar satarım daha uygun fiyattan.
Satılır mı sizce?
Çok fazla kişi koyacak büyük ihtimalle.
Bir de ekonomi kötü diyorlar.
Ekonomi sıkıntı şu an. Ben bir genç olarak zorluk çekiyorum. Onun için hani para ihtiyacımız yok ailecek olarak ama kendi harçlığımı çıkaracağım. Açıkçası şu an satılmaz ama zam geldiğinde ben gene aynı fiyattan satıp
Stok yapacağız, bekleteceğiz.
aynen bekletip satabilirim.
Çok mantıklı. Bol şans diliyoruz, iyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Yavaş yavaş kuyruğun sonuna doğru gidelim. Sen ne yapıyorsun burada?
Ders çalışıyorum.
Neye çalışıyorsun?
YKS.
Cidden mi?
Evet.
Burada. Tebrik ederim ya. Ben elini sıkmak istiyorum. YKS'ye çalışıyorsun.
Aynen YKS.
Hedef?
Hedefim ilk 10.000.
İlk 11.
Aynen.
Sayısal mı?
Sayısalım evet.
Yağmur da yağacak.
Birazdan kapatacağım evet.
Hazırlıklı mıyız?
Çalıştım çalışacağım kadar.
Erkeklerin neden kuyrukta olduğunu çok merak ediyorum. Neden kuyrukta?
Ben ablam için kalıyorum. Ablama hediye alacağım. Planım o yönde.
Kaçıncı sıradasın?
250 falanız herhalde ya da 300 bilmiyorum.
250. Kime sorsam 250 diyor. Sana kötü bir haberim var.
Yani herkes geliyor farklı sayıyor. Ona artık yapacak bir şeyimiz yok.
Sabah kalktın alamadın o ürünü. Ne olacak?
Yani yapacak bir şey yok artık o kadar geldik sırada. Ana olacak bu da bize.
Kaç soru çözdün?
200'e yaklaşmışımdır herhalde.
Peki bölüm tercihin ne? Hedefin ne?
Endüstri mühendisi istiyorum.
Endüstri mühendisi.
Evet.
Türkiye'de kalmayı düşünüyor musun?
Maalesef evet. Durumlardan <laughs> dolayı.
Umarım kalırsın ya. Ben gençlerin gitmesini istemiyorum.
Evet. Yani evet Atatürk'ün bize bıraktığı bu ülkeyi ben tekrar kurtarmak için çalışırım.
Ya ben bu sırada en gurur duyduğum kişi sensin bu arada. Tekrardan elini sıkmak istiyorum. Bol şans. Umarım hayallerin gerçekleşir. Kendine iyi bak.
Teşekkürler.
Saat 1'e geliyor gördüğünüz gibi. Kuyruğun sonuna gidelim. En sondakilerle konuşalım. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Kaçıncı sıradasınız?
Valla emin değiliz. Bir 350 deniyor, bir 400 deniyor ama ben saydım en son 330'du. Ona güvenerek oturuyorum.
Diyeceğim. Buradan yaklaşık 10 dakikada bir sayan birisi geçiyor. O kadar değişiyor ki bir kişi geçiyor bize 290 diyor.
Gerçekten birinin dediği birini tutmuyor.
Bir kişi geçiyor 450 diyor. Bir kişi geçiyor 350, kafanız rahat diyor. Sonra birisi yine geliyor 407 ya falan.
Bu gece size uyku yok. Peki sabah kalktınız o ürünü alamadınız. Ne olacak?
Ben şu an burada oturmaktan çok eğlendiğim için buradayım.
Sosyalleşiyorsunuz.
Çok eğleniyorum.
Ya ben sıraya zaten beni arkadaşım çağırdı. Sephora'da açılış olacakmış falan dedi. İyi eğlenceler dedim. Sabahlarız orada dedi. Ben de sabahlayacaksanız geleyim, eğlenceli olur diye dedim. Çok da Sephora'da alışveriş yapan, makyaj alan birisi değilim. Yani full eğlence olacak büyük ihtimalle.
İyi eğlenceler diliyoruz.
Ben evet, yani ortam falan güzel.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bayağı da kuyruk var ya. Burası kuyruğun sonu mu? Kuyruğun sonunu merak ediyoruz. Sırada mıyız?
Biz sıradayız canım.
Evet.
Şurası bizim fakirhane.
Kaçıncı sıradasınız, bir haberiniz var mı?
420 falan.
420 olması lazım.
Emin misin?
Evet.
Sanki çok sonlardayız.
Kaç defa saydık? Yok yok, 420. Kesin alıyoruz.
Ne için buradasınız?
Vallahi manitayı alıyoruz.
Ben satacağım. Satabilirsem.
Gerçekten mi?
Evet.
Nereden satacağız?
Bilmiyorum ki.
Çoğu erkek bunun cevabını aldım. Ya kız arkadaşım ya satacağım cevabı. Hatta kuyruğun %60'ı erkek, %40'ı kadındı bence kendi analizlerime göre.
Öyle mi? Ben kesin satacağım.
Satabilir misin bu ekonomide?
Ya bilmiyorum.
Stok yaparsın, 3-4 yıl
Ucuza veririz.
Bakacağım.
sonra satarsın.
Aynen. Ya da anneme veririm belki, bilmiyorum.
Annene ver ya, daha güzel.
Evet.
İyi eğlenceler gençler.
Teşekkür
Şansınız
Teşekkür ederiz.
ederiz.
bol olsun. Kaçıncı sıradasınız?
İkinci olacak. Ben herhalde 500 küsürdeyim şu an, bilmiyorum.
Umut var mı?
Yani fırtına geliyor. Yağmurlukla, uyku tulumuyla geldim ben. Olmayanlar gitsin, ben beklerim.
Kalan sahalar bizim mi?
Aynen öyle.
Squid Game gibi oldu ya, kim kimi eleyebilirse galiba.
Vallahi öyle ya. Kaynak yapanları dövmek lazım da işte kalkarsak yerimizi kaparlar.
Ben bu kuyrukta biraz fazla erkek gördüm. %60 erkek var bence. Neden bu kadar erkek yoğunluğu var?
Vallahi bu kardeşini alıyor. Ben anneme alıyorum. Yani geri kalan da
Belli bir kesimde Letgo'da dolapta satacağız diyorlar.
onlar ekonomi bilmeyenler yani. Şimdi beleşe dağıtıyorlar. 10 bin liralık şey 5 bin liraya internette satacaklar yani. Ne kadar satabilirler ki?
Satarlar ya, Türkiye burası.
Belli olmaz o.
Hatta biri dedi ki ben alıcı buldum bile.
Bilemiyorum. Bence çok pahalıya satamazlar.
Bol şans diliyoruz size. İyi eğlenceler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Merhaba, kuyruğun sonu burası mı acaba?
Daha değil.
Konuşmak ister misiniz peki? Kaçıncı sıradasınız?
430 herhalde.
Sana üzgün bir haberim var. 430 değilsin.
Biliyorum.
Ne yapacağız peki?
<laughs> Bilmiyorum.
Bekliyorsunuz, umutlusunuz.
Umarım.
Yağmur da yağacak.
Evet.
Ya sabah alamazsan? <laughs> Şaka yaptım, alırsın ya inşallah.
İnşallah.
Çünkü elenenler olacak diyorlar. Yağmur yağacak, fırtına çıkacak.
Evet, o yüzden biz elenmeyeceğiz ama. Biz buradayız.
Bol şans, iyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Merhabalar, afiyet olsun.
Merhabalar, çok teşekkür ederiz öncelikle.
Kaçıncı sıradasınız?
Herhalde bir 610-620 civarında olduğumuz.
Saat kaçta geldiniz buraya?
Saat akşam 9.30 gibi, 9-9.30 gibi geldik.
Umudunuz var mı? 600 biraz sıkıntı, ilk 500 diyorlar.
Onun umudu çok, ben ona güveniyorum.
Arada elenenler olacak gibi.
Yani yağmur yağarsa evet.
Siz bayağı kuyruğun sonundasınız, bilginiz olsun. Biz bir kilometreden fazla yürüdük çünkü.
Olabilir. Ben de yürüdüm aynı yolda birkaç kez. <laughs> Ama hani güvenim var yani ya.
Arada kalkıp sayıyor musunuz?
Evet. Hatta arkadaşlar bir daha saymaya gittiler. <laughs> Yalan söylemiyorum.
Sabah kalktınız, o ürünü alamadınız. Ne olacak peki?
Sağlık olsun ya burada.
Nasip muhabbetine gelmiş oluruz.
Eğlencesine. Güzel bir cuma gecesi oldu.
Aynen öyle. Anı oldu bizim için de.
Teşekkür ederiz. Peki şöyle bir soru soracağım.
Rica ederim.
Bu kuyrukta bence %60 erkek yoğunluğu vardı.
Evet.
Sizce neden?
Satmak içindir ya. Ben de satmak için buradayım.
Gerçekten mi?
Evet.
Alıcı bulur musun?
Ya hazır alıcım var zaten.
Cidden mi?
Şaka yapmıyorum. Yani yapacak bir şey yok.
Ekonomi kötü diyorlar bak millete.
Kimisi parası için, kimisi kullanmak için bekliyor.
Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler, bol şans.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kaçıncı sıradasınız?
İnan saymadım, bilmiyorum, herkes farklı şey söylüyor.
Müebbet yediniz gibi ama sanki.
Yok, müebbet yemedim, birazdan teşkolar olur zaten. Yağmur yağacak, Allah büyük çünkü.
Kalan sağlar siz olacaksınız.
İnşallah baş koyduk bu yola.
Sabah kalktınız, o ürünü alamadınız. Ne olacak?
Arkadaşımın sevgilisi için buradayım desem. Yemin ediyorum.
Gerçekten mi? Arkadaşım var, arkadaşın gelmiyor onun sevgilisi için.
Aynen öyle.
Ne kadar vefakar bir arkadaşsın ya.
Vefa borcum var.
Kim arkadaş? Buradan selam yolluyorum.
Kayra, seviyorum seni kardeşim. Değerini bil.
Alamazsan ne olacak?
Sağlık olsun, parasını verir alırız.
Gerçekten.
Evet.
Bu kuyruğun %60'ı erkek.
Evet.
Neden erkek?
Neden erkek? Çünkü arkadaşlarımız ya sevgililerini alıyorlar ya da ürün alıp internette satacaklar.
O yüzden diyorsun ha.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
3 aylık bebeğinizle buradasınız.
Evet. Burada bekliyoruz. 500 geçsek bile böyle grup oluşturduk. Arkadaş ortamı oldu. Sırf ondan bekliyoruz.
3 aylık bebek, yağmur yağacak.
Evet. Şemsiyemiz var. Bir de bir şey söyleyeceğim. Kocama sevgilerimi yollayabilir miyim?
Tabii ki de.
Murat, seni seviyorum. <laughs> Herkes böyle sevgilisi için bekliyor burada.
Ey Murat Bey, nerelerdesiniz?
<laughs> Bebeğimle bekliyorum.
Sabah alamazsanız ne olacak?
Alamazsak da çok güzel arkadaş ortamı kurduk. Bak hiçbirimiz birbirimizi tanımıyorduk. Şu an mesela annesi bize şemsiye getiriyor yani.
Nereden geldiniz buraya?
Gazi Osman Paşa'dan, Sultan Gazi'den.
Abi biz de bugün Gazi Osman Paşa'dan röportajdan geldik. Çok uzaktan geldiniz bu arada.
Evet.
Umarım alırsınız. Bol şans diliyoruz.
Umarım.
Kaçıncı sıradasınız?
Biz gecenin başlarında 350-400'lerde falandık. Bu bir ara 420 oldu, 430, 450, 480. En son 500, bir ara 600-700'leri falan buldu. Şu an yani güncel rakam en son köşe 400-420'lerdeydi. Biz şu an 500 küsuruz yani, o her türlü garanti. Ya Sephora burada gerekli önlemi almadı. Bize bu bariyerler caddeden 3-4 saat sonra geldi. Yani biz çok fazla rica ettik. Sephora gibi bir mağaza için aslında bunların çok kolay temin edilebilmesi lazım. Burada çok fazla insan kaynak yaptı. Bir ara orada kavga vari bir olay oldu. Kavgaya diye gelip araya karışanlar oldu. Orada mesela bir kadın var. İnatla herkes sarhoş olduğunu biliyor. Alkol almak yasak diye söylendi. O kadını mesela şu an hala çıkartmıyorlar. Az önce bizim yanımızda burada zaten çok olay bir oldu. Hani duymuşsunuzdur, yuhalandı o kadar falan. Hani o olayı ben başlattım aslında. Burada tek tek sayıyorken arkadaşım onları rastgele görüyor. Bizim yanımızdan biz buradan kalkıyoruz, hani eve gidiyoruz yorulduk deyip kalktılar. Rastgele hani tek tek sayıyorken arkadaşlarım onları tesadüfen gördü.
Daha gecenin sonlarına doğru ne gerginlikler yaşanacak.
Yani ki burası inanın 2-3 saat önce çok fazla kavga gürültü oluyordu. Polis ekipleri geldi, özel harekat vardı bir ara. Geldi buradan kalkıp ilk 20'lere gidip oturmuşlar. Ben buna başta inanmadım, hani eve gidiyorlar dedim. Çünkü saatlerce muhabbet ettik. Orada kaynayanlara hani laf ettik beraber falan. Ben beklemiyordum.
Biz birlikte dost olduk, birlikte dedikodu yaptık.
Mesela ya hani gerçekten 3-4 saat geçirdik aynı şekilde ki onlar da 500 küsürdeydi, kabul ediyorlardı artık hani alamayacağız diye.
İhanet onlar yaptı.
Bizden buradan kalkıp gittiler diye söylediler bize. Orada ben onları gördüğümde bir tane yaşlı bir müdürleri var galiba. Bir de genç bir müdür var. Yetkili olan o. Onlara söyledik bu durumu. Bize aynen oradaki müdür şu cümleyi kullandı. Ya 3 kişi çıkmış 3 kişi girmiş zaten gerginlik yaratmayalım dedi. Ve onların savunması da şu. Ya biz hak yemiyoruz ki siz gene 500'üncüsünüz. Zaten alamayacaktınız dedi böyle hani dalga geçer gibi. Ya bir de hani biz çok gerginiz yani Hani 7.30-8'de geldik biz buraya. İnsanlar gerçekten burada herhangi birine sorun gerçekten çok gerginler. Hani yağmuru falan bekliyorlar azalsın da gidelim diye, herkesin bir umudu var. Onlar utanmadan oraya gitmişler ve hani kimsene bir şey olmadı. Ben buradaki hemen dibindekini gösteriyor hani artı birini. Ben bu insanlara da sordum, onlar da okeyler dediklerini zaten benim şalterim attı. Sonraki 50-100 kişiye sordum, arkadaşlar 500 küsurdan ilk 20'ye geldiler. Siz buna okey misiniz dediğimde zaten başladılar hayır deyip yuhalamaya. Ki onlara kalsa gerçekten böyle bir tepki gelmeseydi onları hala çıkartmayacaklardı. Hani Sephora burada hiçbir şey yapamadı. İnanın şurada hani gelip geçinen, hani rastgele gezinen güvenlikler var. Onlar bile hiçbir şey yapmıyor. Az önce arkadaşıma...
Bence kendi fikrimi söyleyeyim mi? Bu kadar yoğunluğun olacağını düşünmemişlerdi.
Buyurun.
Sizce?
Çok daha fazlasını bekliyorlardı çünkü Sephora kendi Instagram sayfasından 2-3 saat önce daha şimdiden 1000 kişiyi geçti ha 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 diye bir story attı.
Cidden mi?
Çok ciddi bir firma normalde, yurt dışı kaynaklı bir firma. Gelip burada hani dalga geçer gibi bir iş yapıyor. Ki kaldı ki burada insanlar, o ilk gelen zaten illa görmüşsünüzdür, belki onunla da konuştunuz, 11'de oturmaya başlamış. Biz buraya 6-7 gibi geldiğimizde dediğim gibi 350-400'lerdeydik. Bir ara 200-300 kişi girdi önümüze. Ve hani gerçekten güvenlik bile diyor evet görüyoruz diyor, 200-300 lirayı yerine satanlar var diyor ve müdahale etmiyorlar.
Bence ne yapmaları gerekiyordu biliyor musunuz? Tabii ki de üstüme vazife değil de böyle üzerine bu bir numara, bu iki numara diye bir yapışkan yapıştıracaktı.
Ya onun da bir esprisi olmaz.
Olay tertemiz kapanacaktı.
Çünkü gerçekten gece yağmur yağacak gösteriyor. Yağmurda illa gidenler olacağını biz umuyoruz en azından. Onu da geçtim. Bileklik dağıtıp zaten alacaklar mağazaya. Oradaki mesela o dediğim sorunlu kadın arkadaşlarımızın üzerine falan yürüdü bu arada. Yani çoluğu çocuğu var, kocası orada falan. Hani üstlerine yürüyen kadın şu an hala orada. Rastgele insanlara gelin oturun deyip orada hala kaynak yapıyor. Söyledik, alkol içiyorlar dedik. Hani Carlsberg şişeleri olur yani hani bir flash çak bak dedik. Onu bile ciddiye almıyorlar. Hala bakmadılar. Yani müdürünüzü çağırın dedik. O da gelmiyor. Ya çok rezillik yaptılar burada açıkçası. Yani şu köşeden sonrası hiç inanın umurunda olmadı Sephora'nın. Hiç umurunda olmadı.
Kesinlikle ben yani köşeye gelene kadar biz çok eğlendik ama bu köşenin sonu biraz gergin.
Evet. Evet. Ya gerçekten burası yani çok umutsuz. Ya şurası zaten 500'lerde falan şu ağaçların devamı.
Şehrin hep batısı gelişiyor. Bak doğusu hep böyle kalıyor.
Evet.
Farkında mısın?
Ya
Bu yolun da sonu biraz gelişememiş.
Ya gerçekten hani biz buraya oturduğumuzda dediğim gibi daha 350'lerdeydik. Herkes rahattı. Bir ara yaklaşık en az 20-30 kişi saydı bu sırayı abartısız sesli şekilde. Bir ara 700'den de 600'den de 450-500 olduk. Biz kendimiz kalktık tek tek saydık. Şu köşe tam 400 mesela şu an. O bariyerlere de inanın insanlar 3'te 4'te girmeye başladıysa sıraya 8-9 gibi yaptılar. Buraya 11-12 gibi geldi yani. Bu köşeden sonrasını umursamıyorsunuz diye söyledikçe onlar yine de koymadı buraya bilerek bariyeri yani. Ki şu olmasaydı şu an hala inanın orada en az 30-40 kişi daha rahat rahat kaynıyordu yani. Böyle bir rezillik yaptı Sephora bu akşam burada.
Bu kuyrukta bence %60 dedim de şu an kuyruğun sonunu gördüm. %70'i erkek. Sizce neden erkek?
Ya kadınlar açıkçası sabaha kadar pek dayanamaz. Yani veya tek gitmek istemez. Ben de kız arkadaşımla beraber geldim. O insanlar da dediğim gibi biz sıraya girmeyeceğiz, ben de kızım için buradayım falan diye çok fazla söylediler. Öyle bir rezillik yaptılar. Bunlar gibi çok fazla oldu. En öndekilerin şöyle bir zihniyeti var. Biz zaten ilk %200'deyiz. Biz her türlü alacağız. Orada şu an gidin herhangi birine mikrofon uzatın, yerinizi satar mısınız diye ne kadar alacaksın diye sorarlar yani.
Çok ciddiyim.
Ben de şöyle bir cevap aldım.
Herhangi birine uzatın.
Ne yapıyorsun burada dedim. İşte ürünümü alacağım, erkeğim, kullanmayacağım, satacağım.
Alıp satacaklar. Satacaklar evet.
Satabilecek misin dedim. Alıcı bile buldum abla, ne diyorsun sen dedi.
Yani çok normal. Onları geçtim. Onlar zaten ekstra hani birazcık istisnai durumlar ama burada çok fazla insanın hakkı yendi. Ya o köşeden sonrasını gerçekten inanın buraya gecenin ilk şu son 2-3 saatine kadar bir tane güvenlik gelmedi ya. Hani buradaki istediğiniz insana sorabilirsiniz, gelmedi yani.
Bizim toplumda da sorun var. Şu an böyle uzun uzun sohbet ediyoruz da neden güvenlik gelsin ki?
Hı hı.
Neden usluca hepimiz tek tek oturamıyoruz ki?
O maalesef bizim eğitimsizliğimiz zaten.
Neden yok? Neden böyleyiz?
Yani insanların hepsinde dediğim gibi bir fırsatçılık var. 15 liraya satan mekanlar şu an 35 liraya su çay falan satıyor yani.
Şu an burada.
Evet yani. Hani isim vermek istemiyorum. Şaka gibi şeyler var.
Ağlanacak halimize gülüyoruz şu an beraber.
Evet yani. Ya inanın sinirlerimiz bozuk. 350-400'lerden hani 500 küsürlere geldik. Ha bir umut duracağız yani belki burada 11-12'ye kadar falan. Bilekliği de 11'de versinler diye biz söyledik bu arada. 3'te 4'te falan dağıtacaklardı. E sabah gelecek olanlar var buraya. Gene onlar da illa kaynayacak. Ya çok rezillik yaptık kısacası burada Sephora'ya. Biz asla böyle bir şey beklemiyorduk yani.
Bir daha böyle bir etkinlik olsa gelir misiniz?
Gelmem demeyeyim. Ben normalde 3'te 4'te gelecektim. Hani aracımız arızalandı da hani çok geç kaldık.
Nereden geldiniz?
Biz Tekirdağ'dan geldik kalkıp.
Şaka yapıyorsun.
Şakasız yani gerçekten.
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten Tekirdağ'dan geldik yani. Zaten burada telefonum bozuktu. Servise bırakacaktım. Apple servisine gelmişken gidelim dedik. Ama böyle bir şey olacağını bilsek gerçekten gelmezdik yani. Şu an hani belki denk gelir diye.
Olsun, eğlence oldu.
Ya inanın burası hiç eğlenmiyor. Gerçekten hani burasını geçtim. Buradan zaten evet alamazsınız ama şuradan belki yani biz evet eğleniyoruz diyen olur. Çok zor yani. Köşeden sonrasını gerçekten Sephora umursamıyor. Hani şu an bakın ya sokağa da bakın bir tane yetkili yok. Caddeden az 15-20 tane var sağlı sollu.
Evet. Ama onun sebebi de bence cadde daha yoğun ve orada daha fazla sosyal medya dönüyor ya.
Cadde şu an daha güvenli.
Yani orası biraz ya buzdağının görünen kısmını güzel gösterme çabası olarak görüyorum.
Cadde şu an daha güvenli ama. Yani prim yapıyorlar biraz. Hani okey ama orada 15-20 kişiye ihtiyaç yok. Orada 2 kişi durursa yeter. Zaten bariyer çekilmiş, herkes içeride orada sıkış tepiş oturuyorlar. Burada bariyerin dışında oturan var, sonradan gelip kaynayan var. Bunlara hiçbir müdahale edilmiyor. Bu çok yani gerçekten yazık bir durum yani. Bunun önüne de geçmediler inatla. Ya güvenlik de herhalde gördü bizi, gelmiyor. Normalde şurada oturuyorlardı inanın yani. Yarım saat, bir saat oturdular orada. Başka hiçbir şey yapmadılar.
Squid Game ya burası.
Ya gerçekten.
Elenenler artık ne yapacak bilmiyorum. Kalan sahalar sizin olsun diyoruz.
Gerçekten. Ya umarım yani belki çıkar ama çok zor ihtimal yani gerçekten.
Bol şans diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Sevgili izleyenler, kuyruğun sonuna geldik. Biz çok yorulduk. Herkese tek tek konuşmaya çalıştık. Kapanışı yapıyoruz. Herkese bol şans diliyoruz. Özellikle Buradayız.
Sabaha kadar buradayız. Rica ederim arkadaşlar, görüşürüz.